Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimiz Türkçe olacak. Türkçe'de bir önceki videoda deyimleri anlatmıştım. Bu videoda ise atasözlerini anlatacağım. Yine Efsane Türkçe kaynağımızdan ilgili yerlerini çözeceğiz. Gelin birlikte başlayalım. Şimdi önce bir hatırlayalım. Deyim ne demekti? Öncekinden başlayalım. Şimdi deyim geçmişte yaşamış insanların bir olay üzerine söyledikleri sözlerdi ve genelde yazıya güzellik katma amacıyla biz bunları hem sözel konuşurken kullanıyorduk hem de yazıda kullanıyorduk. İşte atasözleri de aynı şekildedir. Bakın atasözünün tanımında ne diyor? Uzun deneyim ve gözlem sonucunda söylenmiş öğüt verici, bakın şurası önemli, hemen kalemi ayarlayalım. Uzun deneyim ve gözlem sonucunda söylenmiş öğüt verici nitelikte halka mal olmuş, halka mal olmuş derken çocuklar yani söyleyeni belli değil, aynı deyimlerdeki gibi ve kalıplaşmış sözlerdir. Yani aynı deyimlerde olduğu gibi atasözlerindeki kelimenin yerine ben onun eş anlamlısını koyamam. Koyduğum zaman zaten bir ifade düşüklüğü oluyor. Atasözü denir diyor devamında. Atasözlerinin söyleyeni belli değildir. Tıpkı deyimlerde olduğu gibi. Çocuklar yine bakın atasözleri de Türkçemizde gerek hani konuşurken gerek yazı yazarken kullanıyoruz. Çünkü ifademize daha da bir güzellik katıyor. O yüzden biz bunları sıklıkla yazılarda, Türkçe yazılarımızda kullanıyoruz. Şimdi bir defa çocuklar bakın bu konuyla alakalı da kısa bir açıklama yapayım. Şimdi atasözlerimiz de çok fazla. Hani ben burada Efsane Türkçe kitabımızdan anlatacağım ama bunu daha iyi sizin kavrayabilmeniz için mesela atasözleri sözlüğünüzden ara ara böyle açıp okursanız daha faydalı olur. Çünkü çok fazla atasözü var. Ve siz bunları mesela özellikle bol bol kitap okudukça, mesela kitapta okuyorsun, bir anlamadığın bir atasözü veya deyim geldi. Onu hemen altını çizin, anne babalarınıza mutlaka sorun. Bu şekilde ancak bunlarla alakalı birikiminiz artar. Şimdi etkinliğimize başlayalım. Diyor ki aşağıdaki atasözlerinin açıklamalarını harfleri kullanarak eşleştirelim. Biraz küçülteyim ki hepsini alsın. Biraz da yukarı alalım. Biraz daha küçülteyim. Şöyle aşağı gelsin. Diyor ki atasözünü okuyacağız, anlamıyla eşleştireceğiz. Başlayalım. Diyor ki rüzgar eken fırtına biçer. Şimdi çocuklar bu şu demek. Sinirli olmakla alakalı bir atasözdür aslında. Bakalım hangisi anlamı olabilir? Çocuklar küçük yaşta kolay eğitilir, büyük insan kolay kolay eğitilmez. Hayır, bu değil. Bu muhtemelen ağaç yaş iken eğilirin olacak. Hemen eşleştirelim aslında. Bu C olacak. Ağaç yaşken eğilirin anlamı çocuklar küçük yaşta kolay eğitilir. Büyük insan kolay kolay eğitilemez. Devam edelim.
Aslında anlamlarından yola çıkıp biz atasözlerimizi bulalım. Sinirlerine hakim olamayan kişiler bu durumdan çok rahatsız olurlar. Evet, bakalım bu neyle ilgili olabilir? Bu da rüzgar eken fırtına biçerle ilgili olabilir. Yani bu da burasıyla eşleşmiş olacak. İyi düşünmeden yaptığımız işlerden pişman olarak geri dönmek isteriz ama iş işten geçmiştir. Bu neyle ilgilidir biliyor musunuz? Atılan ok geri dönmez. Hakikaten de mesela yaydan böyle oku gerdiğiniz zaman, attığınız zaman bir daha geri gelir mi? Gelmez. İşte bu atasözü de hangi durumlarda söyleniyor? İyi düşünmeden yaptığımız işlerden o işin sonucunda pişman oluyoruz ama artık bir daha onu geri alamıyoruz. İşte bu durumda biz bu atasözünü kullanabiliriz. Yani atılan ok geri dönmez. Şuradan açalım şöyle D diye. Devam edelim. İşlerimizi ertelememeli, zamanında yapmalıyız. Bu ne demek? Bakalım bu atasözüyle ilgilidir. Yani bugünün işini yarına bırakma. Eğer yarına bırakırsak ne oluyor? İşlerimiz aşırı derecede çoğalıyor ve biz o işlerin içinde kaybolabiliyoruz. Yani işlerimizi zamanında yapmalıyız. Devam edelim. Diyor ki gönül alıcı, okşayıcı sözlerle karşımızdakinin inadı yenilir. Bu ne demektir biliyor musunuz çocuklar? Daha doğrusu bu hangi atasözüdür? Bu tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır. Bakın atasözünde diyor ya tatlı söz. Yani tatlı dilli olursak yılanı bile deliğinden çıkartabiliriz. İşte bu tarz durumlarda ne kullanıyor? Bu atasözü kullanıyor. Yani gönül alıcı, okşayıcı sözlerle biri bir şeye sürekli hayır diyorsa veya inat birisi ise sen onu güzel konuşarak, güzel sözlerle bile diyor onu ne yapabilirsin? Onun inadını yenebilirsin. Devam edelim. Yalan söz bir süre gizlense bile bir gün mutlaka anlaşılır. Bakın burada yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Atasözümüzün anlamıyla bunu eşleştirebiliriz. Devam edelim. Evet, aşağıdaki atasözlerinde bırakılan boşlukları uygun kelimelerle dolduralım. Evet, işleyen demir nokta nokta tutmaz. İşleyen demir ne tutmaz? Tabii ki de pas tutmaz. Yazın başı pişenin nokta nokta aşı pişer. Yazın başımız pişiyorsa kışın da aşımız pişer. Hani burada şu bir hikayemiz vardı. Ağustos böceği ile karıncanın hikayesi. Burada aslında onu hatırlayabiliriz. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Yani yaz döneminde çalışıp çabalarsak kış döneminde de o çalışıp çabalamamızın sonucunu alabiliriz. Yalancının nokta nokta yanmış, kimse inanmamış. Yalancının neyi yanmıştır? Bakalım.
Yalancının evi yanar ama yalancı olduğu için kimse onun sözüne inanmaz. O zaman buraya evi ifadesi gelecek. Devam edelim. Üzüm nokta nokta baka baka kararır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bakın çocuklar, bu da arkadaşlarımızı iyi seçmekle alakalı bir atasözdür. Yani sen arkadaşını iyi seçersen, iyi ahlaklı bir arkadaşın olursa sen de onun gibi olursun. Yani sen de iyi ahlaklı olursun. Ama seçtiğimiz arkadaşımızın kötü davranışları varsa, kötü hareketleri varsa ve bir süre sonra biz de ona benzeriz anlamındaki bir atasözümüzdür. Komşu komşunun nokta nokta muhtaçtır. Komşu komşunun neyine muhtaçtır? Tabii ki de külüne muhtaçtır. Gülü seven nokta nokta katlanır. Neye katlanır? Dikenine katlanır diyor atasözümüz. Burada da atasözlerinden oluşan kelimeleri karışık vermişler. Bizim bunları anlamlı ve kurallı ve düzgün bir şekilde yerli yerinde yazmamızı istiyorlar. Bakalım birincisinde diyor ki, birincideki kelimeler şunlar. Yatan körle şaşı kalkar. Nedir bu atasözü? Körle yatan şaşı kalkar diye atasözümüz vardır. Bakın bu da bir önceki üzüm üzüme baka baka kararır atasözüyle aslında anlam olarak yakın. Devam edelim ikinci atasözümüzle. Mart kazma kapıdan kürek baktırır yaktırır. Nedir bu? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Yani Mart ayına diyor çok güven olmaz. Çünkü Mart ayında mevsim geçişlerine denk geldiği için yağmur da yağabilir, güneş de açabilir. O yüzden buna çok kanmamak gerekiyor Mart ayına diyor. 9 kovarlar söyleyeni köyden doğru. Bu nedir atasözü? Doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar atasözümüzdür. Devam edelim. Eve girer güneş girmeyen doktor. Nedir bu? Güneş girmeyen eve kim girer? Doktor girer. Söyle arkadaşını kim sana olduğunu söyleyeyim. Bakın bu da yine körle yatan şaşı kalkar. Üzüm üzüme baka baka kararır atasözümüzle anlam olarak aynı. Nedir bu? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bana değil, bana gerçi burada yok da neyle başlamış? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye ifade edilmiş atasözümüz. Devam edelim şimdi buradan. A etkinliğinde devam ediyoruz. Diyor ki bize, aşağıdaki görseller bir atasözünü anlatmaktadır. Görsellerde anlatılmak istenen atasözlerini bularak yazalım. Bakın burada ilk resme bir bakın bakalım. Bir tane el var, diğerinde de iki tane el var. Hatırladınız mı atasözümüzü? Biraz düşünün bakalım. Bir elin nesi var? Devamını getirdiniz zaten. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atasözümüzü burada resmetmekte. Bakın burada kuşu altın bir kafese koymuşlar. Bakın sarı sarı, yani o demirleri, telleri altından. Ne demekti bu atasözümüz? Hatırladınız mı?
Bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş. Bu da bakın ne yapıyor? Yoğurt yiyor ama nasıl yiyor? Üfleyerek. O zaman bu atasözünü hatırladınız mı? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Atasözümüzün resmidir çocuklar. Şimdi burada da B etkinliğimizde de bize diyor ki aşağıdaki atasözlerinin anlamını TDK'nın yani Türk Dil Kurumu'nun atasözleri ve deyimler sözlüğünden bakarak yazalım. Şimdi burada iki tanesinin ben açıklayacağım ama diğer kalanları da siz mutlaka kitabınızda burayı yaparken atasözleri ve deyimler sözlüğünüz yanınızda olsun. Kalan ikisini de siz bulun bakalım. Şimdi sakla samanı gelir zaman. Aslında bunu okul döneminde de biz çok duyduğunuz bir atasözü. Ne demekti? Yani biz birikimimizi saklarsak zamanı geldiği zaman da biz onu nasıl güzelce kullanabiliriz? Gereksiz görülen şey ileride gerekli olabilir demiş. Bu şekilde açıklamış. Bakalım bir söyle 10 dinle. Bakın bu dinlemenin ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Yani ne kadar çok konuşsak da aslında önemli olan dinlemek. Yani bir defa söylüyorsan 10 defa da dinle diyor. Az konuşup çok dinlemek yararlı olur anlamındadır. Diğerlerinin cevaplarını açmıyorum. Dediğim gibi siz bunları mutlaka sözlükten bulun. Şimdi eşleştirme etkinliğine geldik. Bakın burada atasözleri, biraz küçülteyim hepsini alsın. Atasözlerinin bir kısmı burada, kalan kısmı yan tarafta okuyacağız. Birbiriyle eşleştireceğiz. Ne ekersen nokta nokta bir şeydi. Neydi? Ne ekersen onu biçersin. Yani buraya bir gelecek. Aslan yattığı yerden ne olur? Belli olur. 2 şurayla eşleşecek. Oklarla göstermiyorum çünkü oklarla gösterdiğim zaman biraz karışık olabiliyor. Ak akçe nasıl gün içindir? Kara gün içindir. 3 de en baştaki kelimelerle eşleşecek. Denize düşen neye sarılırdı? Yılana sarılır. Terzi kendi neyini dikemez? Kendi söküğünü dikemez şeklinde atasözlerimizle eşleşecek çocuklar. Şimdi doğru yanlış etkinliğimize geldik. Bakalım burada neyi istiyor bizden? Aşağıda atasözü ve deyimler ile ilgili bilgiler verilmiştir. Doğru bilgi veren cümlenin başına D, yanlış bilgi veren cümlenin başına Y yazalım diyor. Bakalım okuyalım. Doğruysa D, yanlışsa Y harfini yazacağız. Atasözleri ve deyimlerin kim tarafından söylendiği bellidir. Belli miydi? Hayır. Halka mal olmuştu değil mi? Söyleyeni belli değil. O yüzden bu ifade yanlış. Yani hem atasözü hem de deyimler kimin tarafından söylendiği belli değil.
Yani yanlış olacak. Atasözleri ve deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Evet. Bu doğru. Yani etekleri ne örnek vermiştik? Dost kara günde belli olur diyorum ya. Mesela bu da bir atasözü. Ben oradaki kara kelimesinin yerine karanın eş anlamlısı olan siyahı getiremem. Yani dost siyah günde belli olur diyemem. O yüzden kalıplaşmış sözlerdir ifadesi doğru. Atasözleri ve deyimler özlü sözlerdir. Az sözle çok şey anlatır. Evet, doğru. Bu doğru bir ifadedir. Atasözleri ve deyimlerde bulunan kelimenin yerine eş anlamlısı getirilebilir. Hayır, biraz önce söyledim ya, dost siyah günde belli olur diyemediğim için eş anlamlısı olan kelime getirilemez deyimlere, aynı zamanda atasözleri için de geçerlidir bu kural. Atasözleri iki kelimeden oluşur. Hayır, yanlış. Ne ekersen onu biçersin diyor. Mesela dört kelimeden oluşuyor. Hepsi iki kelimeden oluşmak zorunda diye bir şey yok. Bu ifade yanlış. Atasözü ve deyimlerdeki kelimelerin yerleri değiştirilemez. Evet, bu da doğru. Doğru bir ifade. Devam edelim. Şimdi çocuklar, atasözleri ve deyimler konumuz bitti. Bunlarla alakalı testlerde de birkaç sorumuz var. Onları da yapalım. Sonra bugünkü atasözleriyle ilgili olan kısmı bitirelim. Dördüncü sorudan başlamak istiyorum ama siz bu sayfayı yaparken mutlaka önce bu saman altından su yürütmek deyimiyle ilgili bir hikaye var. Onu okuyorsunuz. İlk üç soru bu hikayeyle alakalı. Ben dördüncü sorudan başlıyorum çözmeye çocuklar. Evet. Büyütelim biraz. Dördüncü soruya geldik. Kalemimizi alalım. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi yukarıda verilen konu hakkında değildir? Yukarıda ne yazıyor? Tutumluluk. Şimdi üç tane şık var. İkisi tutumlulukla ilgili, bir tanesi farklı bir konuyla ilgili. Onu bulmamı istiyorlar. Ak akçe kara gün içindir. Evet, bakın bu tutumlulukla ilgili olur. Yani diyor ki biz eğer birikim yaparsak sıkıntılı günlerimizde o birikimi kullanabiliriz. Yani tutumlulukla ilgili. Damlaya damlaya göl olur. Bu da yine birikim, tutumlulukla ilgilidir. Ama bir elin nesi var? İki elin sesi var. Bakın bu yardımlaşmayla ilgilidir. Yardım, yardım diye kısalttım. Yardımlaşmayla ilgilidir. Yani tutumlulukla ilgili değildir. O yüzden tutumlulukla ilgili olmayan şıkkımız C şıkkıdır çocuklar. Devam edelim. Beşinci soruyla devam ediyorum. Diyor ki eli açık deyiminin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eli açık demek çocuklar insanlara yardımda bulunan. O zaman tutumlu değildir, cimri değildir. Nedir? Cömerttir anlamı. Yani o çok eli açık bir insan. Yardıma ihtiyacı olan birini gördüğü zaman hemen yardım eder diyorsam oradaki eli açıktan anlayacaksınız ki o kişinin cömert olduğunu ifade ediyorum. Altıya geldik. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi sabrı kalmamak anlamında Sabrı kalmamak anlamında kullanılan deyimdir. Gözüne girmek, hayır. Gözüne girmek mesela kendisini birine beğendirmek ya da onay almak anlamındadır. Sabrı kalmamak anlamında değil. Canına tak etmek, bakın bu olabilir. Artık hani onun yaptıkları canıma tak etti diyorsam artık o konuyla alakalı sabrımın kalmadığını ifade ediyorum. Eli ayağına dolaşmak, bu da değildir sabrı kalmamakla ilgili ama eli ayağına dolaşmak ne demek onu da söyleyelim. Yani bir iş yaparken işlerin böyle birbirine karışması, ya aşırı heyecanlanmıştır ya da süre azalmıştır. Ondan dolayı el ayağı birbirine karışır deyimini kullanırız. Devam edelim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlam bakımından diğerlerinden, bakın şurası önemli, o yüzden altını çiziyorum. Siz de mutlaka soruları çözerken özellikle soru işaretinden önceki kısımlara daha da dikkat edin. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Demek ki iki tanesi aynı anlamda olacak, bir tanesi farklı. Benden farklı olanı bulmamı istiyorlar. İşleyen demir ışıldar. Bakın bu çalışmakla ilgilidir. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bakın bu arkadaşlarımızı doğru ve düzgün seçmeyle alakalıdır. Eğer arkadaşımız iyiyse biz de zamanla ona benzeriz ama kötüyse, kötü alışkanlıkları varsa o alışkanlıkları zamanla biz de alırız anlamındadır. Yani bu ne diyelim, dostla ilgilidir ya da arkadaş seçimiyle ilgilidir. İsin yanında duran is, misin yanında duran mis kokar. Bakın ne kadar güzel bir atasözü. Yani diyor ki sen eğer isin yanında, yani dumanın yanında durursan o dumanın kokusu sana siner. Ama misin yani temizin yanında durursan bu defa da nasıl kokarsın? Mis gibi kokarsın. Bu aslında arkadaş seçimiyle alakalı, yani dost da diyebiliriz buraya. O zaman üzüm üzüme baka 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 kararır ve isin yanında duran is, misin yanında duran mis kokar. Bu ikisi aynı anlamda, farklı olan çalışmakla ilgili olan işleyen demir ışıldar atasözüdür. Devam edelim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi az sözle az söyle çok dinle ile aynı anlamı taşımamaktadır? Bakın taşımamaktadır. Az söyle çok dinle ile ilgili olmayanı bulacağım. Bir söyle on dinle, bu az söyle çok dinle anlamındadır. Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır. Bu farklı anlamdaydı. Nasıldı? Yani bir insan bir konuda inat ediyorsa siz güzelce konuşarak o kişiyi ikna edebilirsiniz anlamında. İki dinle, bir söyle, bu da az söyle çok dinle ile ilgili ama farklı olan nedir? Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır atasözü.
Gelelim 9. sorumuza. Yukarıda yazılı olan kelimelerden hangisi göz kelimesi ile deyim oluşturmaz? Bakın, göz atmak diyebilirim. Göz atmak ne demekti? Yani mesela kitabı böyle göz atıyorsunuz, inceliyorsunuz anlamında. Göz gezdirmek, o da incelemek anlamında bir deyimdir. Göz vermek diye bir deyimimiz yok. Yani hangisiyle deyim oluşturamam ben? C şıkkıyla deyim oluşturamam. Devam ediyoruz 10. sorumuzla. Diyor ki, biraz daha büyütelim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin anlamı işbirliği ve dayanışma ile ilgili değildir? Yani işbirliği ve dayanışma ile ilgili olmayanı bulacağım. Akıl akıldan üstündür. Bakın bu atasözünün anlamı, biz ne kadar kendi aklımıza güvensek de bazen bizden daha bilgili olan insanların da düşüncesine başvurmayla alakalıdır. Bu işbirliği ve dayanışmayla ilgili değil. Ama diğerlerine bakalım. Yani cevap A ama B ve C'yi de mutlaka kontrol edelim. Birlikten kuvvet doğar. Bakın bu dayanışmayla ilgilidir. Yukarıdakiyle aynı yani. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu da yine işbirliği ve dayanışmayla ilgili. Bununla alakalı olmayan hangi atasözü? A şıkkındaki atasözümüzdür çocuklar. 11. soruya geldik. Yukarıdaki deyim ve anlam eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım yanlışı bulacağız. Burnunda tütmek, çok özlemek. Evet, uzun süre görmediğimiz bir kişi için ne deriz? Onu uzun süredir görmüyorum, burnumda tütüyor ifadesi kullanılır. Ağzına sürmemek, bir şeyden hiç yememek anlamındadır. Mesela diyorum ki yemekte ağzına hiçbir şey sürmedi, yani hiçbir şey yemedi anlamında kullanılıyor. Ağzı kulaklarına varmak ne demek? Çok heyecanlanmak, çok sevinmek. Ama burada ne diyor? Çok üzülmek. Bu deyim ve anlamın uyuşmadığı numara 3 numara. Yani hangisinin anlam eşleştirmesi yanlıştır derse C şıkkıdır diyeceğiz çocuklar. Şimdi buradan da bir bakalım. Evet, atasözü ve deyimlerle ilgili. Bunu da birkaç tanesini yapalım. Dersimizi bitirelim. Diyor ki şimdi 5. soruda. 5. soruda diyor ki aşağıdaki deyim çiftlerinden hangileri zıt anlamlıdır? Bakalım, yani deyimin içerisinde zıt anlamlı kelime bulacağım. Ağzında bakla ıslanmamak, ağzı kulaklarına varmak. Burada yok. Dili tutulmak, dili çözülmek. Bakın bunlar birbiriyle zıt anlamlı olan deyimlerimizdir. Bardağı taşırmak, küplere binmek. Hayır, burada cevabımız nedir? B şıkkıdır diyoruz.
Tabloda atasözü olanların karşısına A, deyim olanların karşısına da D yazarsak tablo nasıl oluşur? Gözü kalmak. Bakın deyimlerin sonu neyle biterdi? Mak mek genellikle, bakın hepsi için demiyorum ama %90, yani genel olarak deyimlerin sonu mak mekle biter. Gözü kalmak bu bir deyimdir. Ne ekersen onu biçersin. Bakın bu yargı bildiren, bir ifade bildiren kelime, o cümle olduğu için diyorum ki bu atasözü. Aklın yolu birdir. Bu da bir atasözü. O zaman ne olacak? D, A, A. Hangi şık? Yani C şıkkı olacak. Evet çocuklar, bugünkü Türkçe dersimizin sonuna geldik. Bugün ne işledik? Atasözlerini işledik. Onlarla ilgili etkinlik ve testlerimizi çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz.